Yedin mi paşam? Güzel miydi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, diğer videolarda gösterdiğim o krakeri çok seviyor arkadaşlar. Bu şekilde elinize daha kolay alıştırabilirsiniz. Bakın. O krakeri o kadar çok seviyor ki her gün küçük bir parça veriyorum arkadaşlar. Neredeyse. Her gün dediysem yani 2 günde bir, 3 günde bir çok küçük bir parça veriyorum. Ve böyle bu şekilde elinize alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bir de teni şu an o kadar çok sıcak ki, ayakları öyle bir sıcak ki şu an elimde hissediyorum. Keşke hani siz de hissetmenizi, o sıcaklığı keşke duysanız arkadaşlar. Çok sıcak ayakları. Güzel paşam benim. Geçecek mi yerine? Hadi. Hadi geç. Evet, bu şekilde elinize alıştırabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video.